Yani sen şimdi sarık, cübbe, şal var tamam. Kur'an-ı Kerim'i ezberledin, Arapçan şöyle falan. Bir de işte tar- tarikattan takıldın, aksesuar tamam vesaire. Fakat için fokur fokur kaynıyor. Seni gidi seni, beni gidi beni. Zannetme sen Bedahşan peki Yakut'u oldun sen. Sahtekarlığın manası yok. Simsiyahsın sen veya ben, tamam mı? Sadece bizi kırmızıya boyamışlar ve kendimizi yakut diye satıyoruz. Yo, eylesek tutiye, talimi edayı kelimat, papağana siz diyor öğretin diyor şeyi diyor, e, bir takım kelimeleri söylemeyi diyor, sözlü insan olur ama özü insan olmaz diyor. Papağan tamam, sözden baktığımız zaman insan gibi söylüyor vesaire ama özü, özü ise hayvan. Hayvan, oku kitapları, yut kitapları vesaire, iç hala kapkara. Halife Harun Reşit Rahimullah'tan bir papağanı vardı. Yasin'in hiçbir galat, hiçbir hata yok. Maharici huruf tam. Bütün harfler de yerinden çıkmak suretiyle Yasin'i aynen bir hafız kurra gibi okuyor. Abdullah Hoca onun belki yani şeyi olurdu, talebesi olurdu en fazla. Ama ama Abdullah Hoca'nın içi bembeyaz, insan, insanı kamil, papağan ise özü hayvan, tamam mı? Allah böyle olmaktan muhafaza eylesin. Keşke o, o papağan kadar olabilsek ya. Neyse inşallah burada bulunuyoruz. Papağan bak burada yok.